Videona hoş geldiniz. Günlük hayatta kullandığımız icatlardan bazılarının sakarlık veya şans eseri sonucu hayatımıza girdiğini biliyor muydunuz? Bu listemizde sizler için kazara keşfedilen buluşları derledik. Mikrodalga fırın. 1945'te radar teknolojisinin gelişmesi için deneyler yapan Percy Spencer cebinde garip bir şey hisseder. Deneyi durduran Spencer cebindeki çikolatanın eridiğini görür. Bunun mikrodalga radyasyonundan olduğunu düşünerek yardımcısına mısır aldırır ve radarın önüne koyar. Mikrodalga etkisindeki mısırlar patlayınca Spencer potansiyelin farkına varır ve icadı tüm dünyadaki mutfak alışkanlıklarını değiştirir. Teflon. 1938'de Roy Plunkett zehirli olmayan soğutucu gaz üretmeye çalışıyordu. Bir tüp dolusu tetrafloroetilen hazırlamış olduğunu düşünmekteydi. Ama asistanı Jack tüpün kapağını açtığında gazın eser olmadığını gördü. Tüpü testereyle ikiye ayırınca tabanında inanılmaz özellikler sergileyen yağlı beyaz bir toz buldular. Isıdan ve elektrikten etkilenmeyen, asitlere bana mısın demeyen bu madde teflonun ta kendisiydi. Cırt cırt. İsviçreli mühendis Mestral bir gün ava çıktığında köpeğinin tüylerine yapışan dikenli tohum kabukları dikkatini çeker. Daha sonra mikroskopun altında bakınca kabukların tüylere ve kumaşlara takılan küçük kancaları olduğunun farkına varır. Bu dikenleri yapay olarak üretmeye 2 sene uğraşan zavallı Mestral'in icadı ancak 20 yıl sonra NASA'nın kıyafetlerinde bu teknolojiye yer vermesiyle popüler olur. Röntgen. 1895'te fizikçi Konrad Röntgen, Würzburg Üniversitesi'nin ona vermiş olduğu laboratuvarda deneyler yaparken havasız bir tüp içerisinden çok yüksek voltajlı bir akım geçiyordu. O sırada tüpün yanında bulunan kağıdın parlamasından gözle görünmeyen ışıkların var olduğunu anlayıp bunlara aşırı havalı olacak şekilde X-ray adını verdi. Japon yapıştırıcısı. Siyanoakrilat, bugünkü adıyla Japon yapıştırıcısı, Harry Coover ve ekibinin 1942 yılında askerlere net görüş sağlayacak plastik nişangah üretimi için madde arayışında temas ettiği her şeye yapışan bir formüle rastlamasıyla keşfedilir. Her ne kadar orada her şeye yapışma fikrini sevmemişse de 51 yılında Coover tarafından icadın ticari potansiyeli fark edilmiş ve 58 yılında satışa sunulmuştur. Play-Doh. Play-Doh, oyun hamuru olmadan önce lekeli duvar kağıtlarını temizlemeye yarayan bir üründü. İflasa doğru giden şirket, çocukların hamuru temizlik için değil de el işi projeleri için kullandığını öğrenince ürünü değiştirmek için anında bir karar aldı. İçindeki temizleyici kimyasalları çıkarıp farklı renkler ve kokular koyarak dünyanın en ikonik oyuncaklarından birini yarattılar. Sakarin. 1879 yılında Konstantin Fahlberg laboratuvarda çalışırken yemek yemek için ara verir. Elini yıkamayı unutan Fahlberg, yemeğinde garip bir tatlılık fark eder. Yapay bir tatlandırıcı bulmuş olan Fahlberg, çalışmasını yayınlar ve patent alır.
Patates cipsi. George Crum 1853'te New York'ta bir şefken şikayetçi bir müşteri patates kızartmalarının çok kalın olduğunu söyleyip geri gönderir. Crum müşteriye bir ders vermek amacıyla patatesleri kesebildiği kadar ince keser. Çıtır çıtır olacak kadar kızartır. Sonrasında da tuza boğup müşteriye yollar. Şansımıza şikayetçi müşteri patatesleri beğenir ve onun zor beğenisi bizlere patates cipsini kazandırır. Coca-Cola. Eczacı John Pemberton, Coca-Cola'yı sadece bir ilaç niyetiyle icat eder. Hatta adındaki Coca, orijinal formülündeki kokainden gelmektedir. Buzlu dondurma. 1905 yılında meyve suları marketlerdeki en popüler içecektir ve 11 yaşındaki Frank Epperson evde kendi meşrubatını yaparak biraz tasarruf etmeye karar verir. Biraz tatlandırıcı karışımı ve su kullanarak gerçeğine oldukça yakın bir içecek yapar. Dalgınlıktan evinin verandasında bıraktığı içeceğini sabah donmuş şekilde bulduğunda ilk buzlu dondurmayı da yapmış olur. Videona bir listenin daha sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza destek olmak, daha fazla videomuza ulaşmak için bizi buraya tıklayarak takip edebilirsiniz. Merak ettiğiniz, izlemek istediğiniz listeler varsa yorum kısmında bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin.